Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Arduino'da e, yedinci dersimiz olan potansiyometre kullanımı yapacağız. Potansiyometre analog girişlerle e, ayarlanabilir bir parçadır. Bu e, evde kullanılan ayarlanabilir lambalarda kullanılıyor. O zaman şimdi hemen e, devre şemamızı hazırlamaya başlayalım. Birinci bacağımız e, artı hattı. Bunu beş volta bağlıyoruz Arduino'da. Tamam, Arduino'da beş volta bağladık. Şimdi şu bacağı G N D. Bunu da yani eksi toprak hattı. Son bir bacağımız kalıyor. Bunu da e, şuradan Arduino'da gördüğünüz gibi analog girişler var. E, analog giriş sıfır, bir, iki, üç, dört, beşe kadar çıkıyor bunlar. Bunu da Arduino'da analog giriş sıfıra bağlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda e, ben beş K'lık bir potansiyometre kullanacağım. Bunun on K'sı, yirmi K'sı, yirmi iki K'lık, elli K'lık artıyor bunun K değerleri. Onu zaten siz e, alacağınız zaman bakarsınız. E, şu anlık devre şemamız tamam. Ben açıklama kısmına e, devre şeması ve kodlarını koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi o zaman kod kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, kod kısmına geçersek, e, pardon kusura bakmayın. Ha, kod kısmına geçersek şu anda kod kısmı bu kadar. Şöyle gördüğünüz gibi ben zaten açıklama kısmına linkini koyacağım. Şuradan hemen on beş adresimizi seçelim. Seri portumuz yani. Tamam, seçtik. O zaman şimdi aktarımı başlatıyorum. Tamam, aktarım başlatıldı. Tripod bu arada şey oldu. Evet arkadaşlar, kod, kod kısmını aktardık. Şimdi o zaman hemen e, buradan seri port ekranını açıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda e, pot değer yazıyor. Buradan ben e, şöyle hatta göstereyim bunu da. Şöyle gördüğünüz gibi ben potu çevirince bunun sayı değeri artıyor. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Bunun pot değeri artıyor. Bununla başka projeler de yapılır. Mesela e, ayarlanabilir L E D, R G B L E D ayarlanabilir yapılır. Şöyle gördüğünüz gibi ben potu döndürüyorum. Yani şuraya döndürünce sıfır gözüküyor. Yavaş yavaş yapınca yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüze çıkıyor. Sonu bin yirmi üçe kadar. Bunu zaten kod kısmında ayarlayabiliyorsunuz. bin yirmi üç dışında da ayarlayabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu arada kanal e, abone sayım otuza yaklaştı. Hepinize teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.